Gençler bugün ne yapak ya?
Vallahi bilmiyorum da arkadaş sporcu kanka.
Allah.
Ne yaptınız yavrum?
Ya abi sen ne yaptın ya?
Bak ben bu çocuğu çok severim.
Ahmet abi hoş geldin.
Bu şeklini tişörtünü siktiğim kim yine bu?
Eyvallah. Sporcu abi.
Sporcu abi o ya. Jimnastikçi.
Steroid falan yok.
3 ay jimnastik yapmış.
Basayım mı sana böyle steroid basayım mı sana? Oğlum o kolunu sikerim senin ha.
Abi temiz kullanıyor biliyor musun abi o ya?
Abi.
Konuşmayı bilmiyorum oğlum. İsmi ne bunun amına?
Osman abi.
Affan diye isim mi olur amına koyayım?
Babası yanlış söylemiş abi galiba.
Çenenin yayını sikerim o çeneni kasma şimdi bak ben de 3 senelik boksörüm şimdi benim kroşelerimi abi çocuk iyi bilir.
Vallahi.
Abi çok bulaşma abi ya. Döver möver seni.
Abi Böyle bak şöyle bir tıklattın mı çeneye kırk eder. Eder yani.
Bunun boyunlar da kaslı ama.
Oğlum sen ne biçim bir varlıksın amına koyayım.
48 numara ayak.
Oğlum konuşmayı bilmiyor mu oğlum?
Yok abi bilmiyor ya.
Abin ne yapıyor senin?
İyi abi ya. Vallahi billahi biliyorum. Geçen gün Edirne'ye yolladım ben onu.
Çok iyi.
Aynen ya.
Oğlum bak yine başlama sen seni de döveceğim şimdi ya. Acelem var karının yanına gidiyorum beni çok tutmayın. Bu şeklini siktiğim bir daha görmeyeyim buralarda.
Tamam abi de. Abi çok laf etme ya.
Aa. Az bilek güreş oynamadı abi. Gazi Osman Paşa bu.
Tamam abi tamam tamam ya.
Abi sakin ol abi.
Tamam Ahmet abi. Ahmet abi tamam.
Abi sakin ol. Abi dur.
Abi gel abi.
Mahallede bize şekil mi koyuyorsunuz oğlum?
Yok abi yok yok gel ya.
Ha?
Abi özür dileriz. Arkadaş sporcu.
Sikeceğini şimdi arattıracağım bana sana.
Kanka öyle yapma ya.
Bak yanlış anlama bak.
Kanka sen de.
Bir bıçağa bakıyor hepinizin ecdadını sikerim bak.
Abi.
Tamam abi.
Öyle
Abi
Tamam abi sakin ol.
burada mermiler patlar kurtarmaz onu yani.
tamam yükselme. Aynen abi.